Bugün sizlere internetten satın alabileceğiniz tehlikeli ürünlerden bahsedeceğim. Gerçek ateşli silahlar. Ateşli silahlar kesinlikle çevrim içi olarak satılmamalıdır. Bir bazuka veya dolu bir tabanca satın almak hemen hemen imkansız olsa da çevrim içi olarak hala oldukça tehlikeli olabilecek havalı tabancalar satın alabilirsiniz. Patlayıcılar. İnternet üzerinden patlayıcı satın alabileceğinizi biliyor muydunuz? İnternette bulunan en popüler patlayıcılardan birisi ise Tannerite. Çeşitli farklı uygulamalarda kullanılan ve temelde patlayan özel bir bileşiktir. Alev silahı. Kulağa ilginç gelse de internet üzerinden Red Dragon BP 2512 propan buharlı ateş püskürtücüsünü bulabilirsiniz. Bu ürün yabani ot sökücü olarak tanıtılır. Ama temelde üzerine propan tankı bağlanmış bir sırt çantası ve tanka bir hortumla bağlanmış uzun bir değnekten oluşur. Oklar. Doğru ellere alındığında Tatar yayları ateşli silahlar kadar tehlikeli olabilir. Aslında bir çocuğun deneyimsiz ellerine yerleştirildiğinde bile bir Tatar yayı öldürebilir. Tabancaların veya saldırı tüfeklerinin aksine temelde Tatar yayları için hiçbir kural yoktur. Tehlikeli asitler. İnternette aşındırıcı asit satın almanın ne kadar kolay olduğu son derece endişe verici. Aşındırıcı asitler dediğimde internetten satın alabileceğimiz ve sonra birilerinin yüzünü eritmek için kullanılabilecek sülfürik asit gibi şeylerden bahsediyorum. Mekanik robot. Eğer 1 milyon dolarınız varsa hemen internete girebilir ve tamamen işlevsel bir mekanik robot satın alabilirsiniz. The Verge'e göre bu son derece tehlikeli ve şaşırtıcı robot tamamen işlevsel ve Amazon Japonya'dan satın alınabilir. Askeri tanklar. İster inanın ister inanmayın çevrimiçi satın alabileceğiniz en çirkin şeylerden birisi ise askeri tanktır. Ancak herhangi bir tank da değildir. İnternette tarihi savaş makinelerinde uzmanlaşmış çevrimiçi birçok grup bulunmakta. Tehlikeli ilaçlar. Business Insider'ın yakın tarihli bir raporuna göre popüler çevrimiçi pazarlarda satılan tehlikeli halüsinojenik ilaçlar var. Bu siteler yasa dışı uyuşturucuların veya yasa dışı uyuşturucu gereçlerinin satışına izin vermiyor olsalar da salviadan nitröz oksite ve hatta son derece tehlikeli popperlara kadar her şeyi satan servisler mevcuttur. İnsan vücudu parçaları. İnternetten insan vücudu parçaları satın alabileceğinizi biliyor muydunuz? Wired'ın yakın tarihli bir raporunda Instagram'da insanların birçoğu ürkütücü sanatçıları tarafından dekore edilen insan kafataslarını alıp sattığın son derece gizli bir pazarı tartışırlar.
Zehirli yılanlar. Dışarıda egzotik hayvanlara karşı ilgisi olan insanlar olduğunu biliyoruz. Şu anda çevrimiçi olarak satın alabilecek en tehlikeli hayvanlarsa zehirli yılanlardır. Aslında bu şeyler o kadar tehlikelidir ki onları satın alan birçok insan sonunda ısırılır ve bazen ölürler.